N- nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz şu anda?
Seferihisar'a çekim kampına gidiyoruz.
Söyle bir daha.
Seferihisar'a çekim kampına gidiyoruz şu an.
Önce Cuma havası, sonra Seferihisar.
Evet, çekim kampına gidiyoruz. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Dayız.
Kayıtta mı?
Aynen.
Sustu var. Ne diyordun abi sen?
Ceren Ceren çok güzel. Ben çok beğendim. Şahan çok komik bir arkadaşımız. Öyle yani.
Kim kimi yerse hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Abi iPhone'um var bir adam.
O ne? Beni çek. Hop. Gidiyoruz şeye. Ee, çekim kampına gidiyoruz. Görüşmek üzere. Çekiyor mu? İndik arkadaşlar. bir saat otuz yedi dakikalık bir otobüs yolculuğundan sonra kus- şuraya gidip kusabilir miyim abi?
Otobüs yolculuğu. Aynen, ben de geliyorum.
Ben iyi olur.
Kusacağım yani. Aynen. Biz bir işe mi
Bir kusmak lazım ama şuraya ya.
Tamam mı? yirmi dakika daha yürüyeceğiz ve oy bir kusup bir yeşeyelim hadi. Görüşürüz.
Evet, ne yapıyoruz şu anda?
Ne yapıyoruz? Ha.
Lan hep Efe Aydal'ın lafları.
Evet gençler, nasılız? Keyifler nasıl?
Ne var bunlar?
Sucuk yapıyoruz. Sucuk benzeri ürün daha doğrusu.
Bu nedenle acilen
Tamam.
Lakin gazetede bir haber okudum. Bir adam sahte cinci hocaya gitmiş.
Efe Aydal videosu izleyen ateistler.
Hoca da cin çıkaracağım diye buna
Seni çok seviyorum Can. Ben de seni karıcığım. Baba ne olur eve at alalım ne olur. Hadi ama baba çok şirin.
Güldü.
Ayıp olmasın diye mi gülüyorsun abi?
Barış da güldü sanki.
Yok ben harbiden güldüm. Evet at oğlum. Yok, atın bende özel bir anısı var.
Evet.
Gizli formülü koydum abi.
Nasıl bir formül o?
Gizli.
Kimden?
Çekiyor mu? Oğlum, Gerzevan seyrederken niye çekiyorsun lan bizi? Çekme ananı bacını dik. O karıyı. Herkes öğrendi bak Gerzevan seyrettiğini.
Utanmış bir de annesi falan varmış filmin galasında. Bu sahneden utanmış annesinin yanında.
Kim o kadın?
Bilmem.
Seni çok istiyorum Can.
Yabancı mı?
Abi o değil de bu adam ilk ve son sevgilisi.
Oha, ekranda ne biçim gözüküyordu, çekti ne biçim. Vurdu bu oldu.
Oğlum mavi nokta var lan şeyde, kamerada.
Uzaylıdır abi.
Lens flare.
Bunu al, nasıl başardınız lan?
Onu ben getirdim o şeyler. Ha ben koymadım onu oraya.
Sen koydun.
Ben vallahi ben koymadım.
Peki Allah. Ne oldu?
Lanet olsun bu aşkım. Lanet olsun bu sevgim.
Peki.
Abi mikrofon gibi.
Ben seni ben seni görmeden böyle yaptım.
Size bir türbanla kapak cevaplar.
Ben seni sevmezsin. Hiç bilmiyorum. Ben bir, bir gün yoldan bir gün yoldan geçtim, seni gördüm, hayatım
Arıza adam efekti yaptı.
Bu ne efekti?
gözümün önünde. Ama sen bana hiç bakmadın, hiç
Her boku biliyor.
Bu da, bu da şey abi.
görmedin. Ben seni ben seni o
Ay.
Apache videosu efekt.
gün ben seni o gün aldattım.
Hayatım Leyla.
Hayatım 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 Leyla.
Böyle vereceksin, direkt beynine vereceksin.
Gözüme gözüme.
Oo.
D J adamsın ya.
Bunu böyle ekran açıkken bu şekilde çekemiyoruz mu?
Çok manyak bir şey.
Ne?
Bu şekilde çekemez miyiz? Ekran açıkken.
Çekersin.
E niye çek görmüyorum? Şuradan hiçbir şey görmüyorum mesela.
Ekran çıkan oradan göremezsin.
Ya böyle mi çekeceğiz yani?
Adam onu soruyor zaten.
Anlamadım ki ben ilk başta soruyu anlamadım.
O zaman niye görürsün dedim.
Hayır, ekran çıkken bunu çekemez miyiz anladım. Buradan anlayamadım.
Makine kimde, makineyi alayım?
Şeyde. Tüm kayıtlar var Özkan'la. Kaydettim.
<laughs> Hayır mı?
<laughs> Yalan.
Arada şöyle saçını düzeltiyorsun.
Apache şeyini yapıyorum ya.
Abi şapka gibi duruyor.
Dur. Arıza adam efekti yapmazsam olmaz abi.
Hadi lan yeter.
Tamam. Şöyle işte.
Abi çok manyak gözüküyorsun şu an ha.
Gir bakayım nasıl olacak.
Evet, cin giriyor.
Bir dakika dur. Bir göster göster listeni bir göster.
Dur lise. Kulaklarımda.
Dur bak şöyle yapalım, tam cin olsun.
O tam cin oldu. Harbi cin yani.
Tamam tamam süper.
Tamam çık şimdi. Ben gir deyince gir, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Yes.
Gir.
Çiz çiz böyle sekiz çiz. Bir şeyler yap. Maalesef. Daha gerçekçi oldu.
Gerçek.
Oynat oynat, daire çiz daire. Oyna oyna oyna, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı. Yukarıdan aşağı. Yukarıdan aşağı. Vur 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 vur. Vur.
Abi esas cin görüntüsünü ben çekiyorum şu an. Efe abi yok. <laughs>
Biraz şey verelim. Renk verelim biraz. Bakayım neler
Ne yapmışım lan?
Gönül koyarım vallahi. Abi şu şeyi takabilen birisi yok mu ya?
YouTube'a girecektin ya.
Bir şey.
Abi şeyleri söktüm ben.
Bir
Kabloları söktüm.
Uzatmaları sökmüş abi.
Uzatmaları söktüm yani.
Uzatmaları söktün sen.
Allah belanı versin diyorsun değil mi?
Tamam dur ben.
<laughs>
Arkada yok mu?
Tamam dur ben halledeceğim ya.
Arkada yok mu?
Ya tam liseli çalsın. Onu hiç açma çünkü tekrar hemen çekime gideceğiz abi. Kahve içip hemen çekime gideceğiz.
Aa.
Oyna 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 oyna.
Vur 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 vur.
Yemin ederim tokatlayacağım bu Joker'i.
Ben de kaldım.
Hayır o değil, çocuk ne güzel vuruyor. Sen bir şey söyleyene kadar ca- canavar gibi çakıyordu çocuk. Geldi bir kere.
Yapıştırıyor vallahi orada hiç affetmeden. Ben geçebilir miyim? Teşekkür ederim saygılar sevgiler.
Şey nerede ya? Burada elektrik vardı sanki. Bence yüzyılın icadı var.
<laughs> Alayım abi ben
İnanılmaz ya.
İlk kim kendine mi?
mikrofonu.
Not diye bir şey yok mu lan?
Albert kendine mail yaptım onu. <laughs>
Görüyorsunuz ne zor şartlarda çekim yapıyoruz.
Abi bak sen örgütün sözde İstanbul kanadı olacaksın.
iPhone onu da düşünmüş bak, notlar diye bir şey açmış.
Şey giriyorsun ya. Ha, aynen orada orada kal.
Çok fazla tıkır tukur yapma.
Kal, hareket etme. Başlıyorum.
Ses nasıl? Ses deneme bir iki A B E L.
Güzel. Başla.
Tamam. Kayıt mı? Abi bak. Sen örgütün sözde İstanbul kanadı olacaksın. Abi bak. Sen örgütün sözde İstanbul kanadı olacaksın. Çık. İşte böyle bak, inisiyatif kullanan oyuncular lazım bana. Ekip elemanları.
Abi bir saniye, şu an çok gururluyum yalnız. İlk defa benim fikrimi beğendi. <laughs>
Hangi
Le Figaro.
Harbi şey böyle şey.
Best Green.
Yapman lazım da öyle bir şey zaten. O videolardan sonra.
Şey onun direkt şey e, Yunanca afişini yaptılar.
Şahan engellemelere rağmen <laughs> evet.
Evet evet. Ben paylaştım abi direkt.
Rağmen Oscar'a koşuyor.
Abi ben o filme neden gittim ya?
Hangi film?
Nasıl?
O filme gittim ben.
Bir saniye.
Hangi film ya?
Abi aramızda Celal'e Ceren'i izleyen adam var ya.
<laughs> Oha.
Harbi mi lan?
Gittim.
Çıkar mısın dışarı?
Para verdin yani.
<laughs>
<laughs> Evet.
Siktir.
Nerede gittin abi?
Konak Pier.
on iki lira verdin değil mi?
Oh.
Daha fazla.
Oho.
on dört lira verdin.
Dışarı,
Tabii abi işte.
on beş kendime verdim, on ikide kız arkadaşıma
arkadaşı dışarı.
Ha, izlemeye gitmemiş tamam.
verdim. on. <laughs>
<laughs>
Arkadaşı dışarı alalım.
on beş lan üçte mi seyrettin abi filmi? Gözlük falan verdiler mi yanında?
Hayır. Konak bir yer öyle ya.
Kazıklamış.
Corriere dello Sport.
Abi iyi şeye falan gitmemiş ya. Forum Bornova'ya falan. Hemen.
Ama F.
Sen zıpla karşıya hop.
Öyle görünüyor ki evinin başına.
Oğlum ne zaman çıkaracaksın ayakkabıları?
Çıkartırım birazdan.
Ölümüne giyindi.
Terlik giyseydin ya.
Hadi be.
Abi terlik bulamadım bana uygun.
Hmm.
Ne yapıyorsunuz abi?
Oy babo.
Convex Eleven.
Foto.
Ben ne diyorum?
Hatıra fotoğraf.
Full card olmasa da.
Admin ateist, ateistlerin toplanmış olduğu büyük bir sayfa var. Oradalar. Kapanması şart.
Bu işte ya.
Okuy dersen saat on bir gibi irtibata geçin benimle, olur mu kardeş?
Bak böyle daha zayıf görünüyorum olaya.
Olur kardeş.
O ne lan?
Tarantino reis. Ne lan?
Ay.
Baştaki ne ama?
Oha.
Hiçbir fikrimiz yok değil mi?
Ne o? Göster.
T yazıyor abi, sonunda R var.
Tayyar.
Ama logo T yani. T ile başlamıyordur o.
Dur geçeyim.
Logo T nasıl T ile başlamaz lan?
<laughs> Abi Opel'de Z logosu.
M, M'li bir araba markası bilir misiniz?
M, M bir tane daha iki M.
He.
Kime?
Mazda Mazda.
Mazda Maserati karışım.
Mazda Mercedes.
Ne lan bu?
Maria Mercedes.
Autumn, Autumn mu? Autumn diye.
Koş kalk. Yalnız saat on bir buçuk ha. Normal evde bu kadar uyumazsın. Bence rekor kırdık. Uyuma rekoru kırdık. O kim yanındaki?
Liseli bay.
Basıldınız. on bir buçuk abi artık bundan da bundan da fazla şey demeyin bana. Uyutmadı demeyin yani. Günaydın. Bir şeyin üstüne bastım ama.
Aman gözlük.
Yok değil. Gözlük burada abi.
Burada ne işi var gözlük? Ay.
Oo Barış, liseli fantezisi. Helal.
Öf. <laughs> Camdan abi. Abi espriyi duydun mu ya?
Duydum. Barış'ın Barış'ın kendisi olmuş liseli ya.